Yayın yapacağız. Sesim geliyor mu Gizem Hanım? Gizem Hanım, merhabalar.
Merhabalar, evet geliyor. Benim geliyor mu?
Evet, çok iyi geliyor sesiniz.
Ha, benim sesim geliyor.
Hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederiz.
Ha, süper. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş buldum.
Gizem Hanım, Türkiye'nin gözü kulağı Güllü olayında. Bunu siz de biliyorsunuz. Her gün işleniyor. Hem sosyal medyada, işte hem televizyonlarda.
Buyurun.
Özellikle belli bir süreden sonra Başkent Hukuk Bürosu ismi devreye girdi.
Evet.
Yapılan paylaşımlarla, açıklamalarla vesaire. Şimdi herkes diyor ki ya Başkent Hukuk Bürosu, Başkent Hukuk Bürosu. Ben önce şunu sormak istiyorum. Kimdir Başkent Hukuk Bürosu? Asıl amacı nedir? Neden bu dosyanın içerisinde?
Arkadaşlar şimdi şöyle, yani biz de aslında olayın ortasında birden kendimizi bulduk açıkçası. Tamamen işte denk gelişler vesaire. Sonrasında süreç daha da dallanıp budaklandı. Biz de aslında hani bu kadar yani yoğunlaşacağını çok tahmin etmemiştik açıkçası. Arkasından sürekli farklı farklı şeyler geldi. Doğal olarak farklı yerlerde daha çok ismimiz çıkmaya başladı. Ama biz tabii olaya açıkçası şöyle bakıyoruz. Bir kere bir sanatçı her şeyden önce. Türkiye'nin bildiği bir isim. Onun dışında yani ben de bir kadın olarak bu camdan düşmeler, <laughs> sürekli kadınlar düşüyor camdan nedense. Bu şekilde aslında dikkatimizi çekmişti. Hem de bir kadının bu şekilde vefat etmiş olması insan olarak başta çok üzücü. Onun dışında hani hukuki destek verme şansına da sahip olduğumuz için seviniyoruz açıkçası. Yani dediğim gibi bu hem bir yani sosyal açıdan hem de hukuki açıdan bizim için önemli. Dolayısıyla bu şekilde işin içine girmiş olduk biz de açıkçası. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Umarım bir an önce sonuçlanır. Maddi gerçek neyse ortaya çıkar.
Şimdi siz dosyada işte sürekli tanıklar gidiyor, geliyor, emniyete gidiyor, savcılığa gidiyor. Yani artık sayısını biz bile takip edemiyoruz. Dolayısıyla bu dosyayı takip eden kamuoyu da diyor ki ya bu kadar ismin adı geçiyor, birileri ifade veriyor, delil sunuyor.
Evet.
Ve özellikle de ben şu cümleyi sürekli duyuyorum. Ya işte o gidenleri Başkent Hukuk Bürosu yönlendiriyor. Onlar konuşturuyor, onlar zorluyor şeklinde. Ama en son mesela Osman'ın ifadesine bizzat ben tanık oldum emniyette. İçeriye hiçbir avukat alınmadı.
Evet.
Siz anladığım kadarıyla bu dosyada avukat olarak değil de danışmanlık hizmeti veriyorsunuz. Doğru mu Başkent Hukuk olarak?
Evet, aslında öyle. Hani yani dosyayı inceleme imkanınız olursa biz aslında dosyada taraf olarak da bulunmuyoruz zaten. Onun dışında hiçbir ifadeye de girmedik. Yani avukat olarak da girmedik. Yani içeride herhangi bir ismimiz dahi geçmiyor. Sadece şöyle, yani bu isimler evet bize ulaştılar. Ne yapılabilir? Biz bunları biliyoruz vesaire vesaire diye. Yani biz de gerekli yönlendirmeyi yaptık sadece. Nedir bu da? Savcılığa bildiğinizi anlatın. Olay bundan ibaret aslında.
Peki hiç karşı tarafın avukatlarıyla görüşebilme ihtimaliniz oldu mu? Onlar size ulaştı mı veya siz onlara ulaştınız mı?
Yok, hayır, yok. Yok, yok, hayır.
Merve Rahmi Bey'le hiç böyle bir görüşme olmadı değil mi?
Yani dediğim gibi biz zaten dosyada taraf da değiliz. Yok, hayır. Merve Hanım'la da hiç görüşmedik. Başka herhangi bir meslektaşımızla da görüşmedik bu konuda. Çünkü dediğim gibi biz zaten taraf değiliz. Yani görüşmedik dolayısıyla.
Anladım. O zaman şimdi şu meşhur yayına gelelim.
Hı hı.
Sizler de takip ettiniz biliyorum. Hatta o gece de konuştuk biz yayındayken. Şimdi Tuğyan Hanım gece yarısından sonra beni aramıştı o gün ve yayınımıza çıkmak istediğini söylemişti. Biz de zaten herkesin söz hakkı olduğunu, yayınımıza katılabileceğini daha önce de belirtmiştik.
Hı hı.
Çok kısa kaldı yayınımızda. Yani 8-10 saniye, biz bunu tırnak içinde terbiyesizlik olarak yorumladık. Hani gazeteciliğe karşı yapılan bir terbiyesizlik, kamuoyuna karşı yapılan bir terbiyesizlik olarak yorumlamıştık. Orada bize bir soru sorup geri çekilmişti kendisi. Bizim sorularımıza yanıt vermekten kaçınmıştı. Demişti ki ya bu tanıkların işte arka planı ile ilgili neden hiç konuşmuyorsunuz? Neden araştırmıyorsunuz? İşte herhangi bir suç işleme sabıkaları vesaire var mı? Suç işleme geçmişleri var mı? Biz buna dahi yanıt veremedik aslında ve şöyle özetledik. Yani galiba bizim anladığımız şöyle bir düşünceleri var. Onların sabıkaları var, onlar güvenilmez. Dolayısıyla verdikleri ifadelerinde bir karşılığı yok diye bir düşünceye kapılmış olabilirler. Siz Başkent Hukuk olarak bu konuyla ilgili ne demek istiyorsunuz? Yani bu Tuğyan Hanım'ın sorduğu soru, işte gidip ifade verenlerin sabıkaları vesaire, bununla ilgili nasıl bir açıklama yapacaksınız?
Yani arkadaşlar şöyle, aslında bu biraz mantık dışı bir açıklama olmuş. Hani bağlanmak için bağlanmış gibi olmuş sadece. Yani bir insan bir şeyi biliyorsa bunu anlatabilir. Sabıkalı da olsa, sabıkasız da olsa. Biz zaten insanların hani sabıkasını araştırmıyoruz. Konumuz bu da değil. İnsanların sabıkası da değil.
Keşke dünyanın en kötü, hani en çok suç işlemiş insanı o günü görseydi ve anlatabilseydi. Buna onun da ihtiyacı olurdu. Sonuçta hani suçlamalar kendisine yöneltiliyor. Keşke biri görse de çıksa, sabıkalı olsa dahi. Dolayısıyla hani insanların konuşması, bildiklerini anlatması kendisi için de çok iyi bir şey. Maddi gerçeğin ortaya çıkması da lazım. Bunlar böyle olacak. Yani insanlar bildiklerini anlata anlata bir şeyler ortaya çıkacak. Çünkü bunlar da biliyorsunuz arka arkaya konuşmalar çıkmaya başladı. Biri konuştu, biri ben de bunu biliyorum, ben de bunu biliyorum diye arka arkaya konuşmaya başladılar. Dolayısıyla insanların sabıkalı olup olmaması bizim konumuz bile değil. Yani biz o kısımla ilgilenmiyoruz.
Anladım.
Kimsenin de ilgilenmemesi lazım. Gerçeğin ortaya çıkmasını isteyen her insanın.
Çok çok açıklayıcı oldu. Çok açıklayıcı oldu. Peki Gizem Hanım, biliyorum çok fazla zamanınız yok. Eve de şu anda galiba bir sivrisinek girdi. Kusura bakmasın izleyiciler, onu kovalıyorum.
<laughs>
Gizem Hanım, herkesin merak ettiği konu.
Buyurun.
Ya Güllü dosyasındaki son gelişmeler neler? Bu kadar tanık, gidip ifade verenler, konuşulanlar, yapılan paylaşımlar, ses kayıtları, neden mi tutuklama yok, neden mi gözaltı yok diyor herkes. Son olarak gelişmeleri bir birinci ağız olarak sizden dinleyelim. Çünkü en yakından takip edenlerden birisiniz. Ne oluyor, ne bitiyor dosyada şu anda?
Yani evet, sizin de söylediğiniz gibi yoğun bir akış var. Ama tabii kararı verecek makamlar belli. Onlar adına şu an bir şey söylemek doğru olmaz açıkçası.
Nasıl? Sesiniz kesildi? Sesim geliyor mu Gizem Hanım?
Hani şu an için evet ifadeler devam ediyor. İnsanlar bildiklerini anlatıyorlar. Geliyor mu acaba sesim?
Evet, şu anda geliyor.
Ha. Yani dediğim gibi şu anlık hani verilmiş bir karar henüz yok. Zaten verilirse biz yakından takipçisiyiz. Kamuoyuyla da paylaşacağız. Onun dışında dediğim gibi yani yoğun bir süreç. Savcılık ama oldukça hani iyi çalışıyor o anlamda. Gerçekten tebrik etmek lazım. Müthiş bir mesai harcıyorlar. Emniyet ayrı, savcılık kısmı ayrı. Ama şu anlık dediğim gibi o yoğunluk devam ediyor. Herhangi bir karar olduğunda da zaten paylaşırız biz de seve seve. Bu şekilde.
Şimdi hem Başkent Hukuk tarafından yapılan paylaşımlarda hem de Ferdi Aydın tarafından yapılan paylaşımlarda genelde hani paylaşılacak şeylerle ilgili ima edilen bir tutuklama olacak, gözaltı olacak, az kaldı yönünde. Ondan soruyorum bu soruyu. Yani mesela bu paylaşımlar neye göre yapılıyor? Daha somut deliller var mı elinizde kamuoyuyla paylaşılmayan? İlla ki paylaşılmıştır.
Yani şöyle, hani bu konuda Yani şöyle söyleyeyim, hani bu konuda yorum yapmak çok doğru, dediğim gibi biz karar merci değiliz. Biz sadece bildiklerimizi ilgili makamlara aktarıyoruz. Dolayısıyla hani bir tutuklama olacak mı? Yani göreceğiz, savcılık ne karar verecek, göreceğiz. Bu şekilde söyleyebilirim.
Peki elinizdeki bütün deliller şu anda savcılığa sunuldu değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani delili edindiğimiz gün sunduk zaten hepsini. Dolayısıyla artık gerisi hani savcılık makamının işi.
Anlıyorum.
Hı hı.
Peki son olarak yine şu anda Fırat yayınımızı takip ediyor arkadaşım. O da yazmış. Mesela şöyle bir sorusu var. Neden kimsenin vekaletini almadınız diye.
Yani şöyle, zaten dosyada dediğim gibi bunun ismi geçen insanlar tanık olarak varlar. Yani orada tanıklık yapacaklar ve işleri bitecek. Dolayısıyla çok vekalet almalık bir durum yok açıkçası. Almadık hiçbirinde de.
Anladım. Şimdi son olarak o zaman son sorumu sorayım.
Hı hı.
Sizi de serbest bırakayım. Raporla ilgili konular. Evet, ben perde arkasını az çok biliyorum.
Buyurun. Estağfurullah.
Ne oluyor, ne bitiyor, işte duyumlar alınıyor. En azından izleyicilerimiz merak ediyor. Ne kadar sürede raporlarla ilgili net bir bilgi gelir veya size gelen böyle bir duyum var mı?
Yani şöyle, hani bu da dediğim gibi henüz değil. Yani netleştikçe kamuoyu da öğrenecektir zaten.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Gizem Hanım. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için, zaman ayırdığınız için.
Dolayısıyla şu an bu konuda şey söyleyemem. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, Başkent Hukuk'tan